Poyraz, havuza atlayabiliyor musun?
Evet.
Hadi gel göster bakalım. Şimdi Poyraz ilk defa havuza atlama videosu çekiyor çocuklar. Bakalım Poyraz öğrenebilmiş mi? Çıkaralım Poyraz. Elini ver bakalım. Ver ver ver. Evet. Kalk bakalım ayağa. 1, 2, 3 deyince tamam mı?
Ama ben Zeynep'ine basarım.
Hazır mısın? Yok yok. Sen kaçabiliyorsun tekrar. Hazır mısın? 1, 2, 3. Suyun dibine gir. <laughs> İyi misin? Hadi dön gel bakalım. Gördünüz çocuklar, Poyraz inanılmaz derecede güzel yüzüyor artık. Aferin sana. Bakın dalış da yapabiliyor. Tekrar atlayalım mı? O zaman uzağa doğru git gel, tamam mı? Yüzerek. Hadi göster bakalım. Hadi gel bakalım. Poyraz döndü ve geliyor. Poyraz, şuradaki kaplumbağaya baksana. O da yüzüyor. Bak burada, gördün mü? Sana doğru geliyor. Poyraz kaç hemen. Ne kadar büyük bir kaplumbağa çocuklar. Poyraz'a doğru yaklaşıyor. Poyraz uzaklaş biraz. Uzaklaş, kaç bakalım, seni yakalayacak bu kaplumbağa. Poyraz'a doğru gidiyor. Aa, Poyraz'ı yakalayacak şimdi. Uzaklaş biraz Poyraz. <laughs> Kaplumbağa gitti Poyraz, gelebilirsin. Gel bakalım. Uzaklaştı.
Anne, yanımıza gitti.
Gel bakalım. Evet. Poyraz bir daha atlayalım mı?
Ama boğazım tıkandı.
Hadi gel bir daha deneyelim.
Ay, boğazım çok tıkandı.
Boğazın mı tıkandı? Atlamayacak mısın?
Evet.
Tamam, sen bilirsin. O zaman kaplumbağanın olduğu yere gitme, tamam mı?
Neden?
Çünkü çok büyük bir kaplumbağa, su kaplumbağası. O da havuza girmiş. O da yüzmek istiyor senin gibi.
Dalış yapayım mı? Dalış yapayım mı?
Hadi dalış yap bakalım. Wow. <laughs> Hadi gel bu tarafa doğru.
Neden?
Bakalım bu dev kaplumbağa nereye gitti? İşte burada Poyraz. Seni bekliyor. Bu tarafa doğru gelme, tamam mı? Burada seni bekliyor çünkü. Poyraz çok uzaklaştın. Buraya doğru gel. Çok uzaklaştın. Gelemiyor musun?
Dalış yaparak geleceğim.
Poyraz yine geldi. Hadi bir daha atlayalım. Gel, çok güzel atlıyordun.
Hayır, atlamak istemiyorum ben.
Vaz mı geçtin? Bir defa atladın.
Atlayacağım biraz. Dönüş yapacağım.
Yaramaz Poyraz'ı şimdi yakalayacağım. Poyraz, kaplumbağa bize doğru geliyor ya. Biraz uzaklaş buradan, tamam mı? Ne istiyor bu kaplumbağa Poyraz'dan? Yüzmek istiyor o da seninle galiba. Poyraz suyun üzerinde uzandı. Şuna bakın. Kaplumbağa buralarda mı? Bakalım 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 nereye gitti bu dev kaplumbağa? Görünürde yok Poyraz. Rahat rahat yüzebilirsin. Örümcek adam da havuza geldi Poyraz'ın yanına çocuklar. O da yüzmek istiyor. O seni kaplumbağadan koruyacakmış, tamam mı? Bak o da geldi havuza, seninle eğlenecek. Baloncu geldi çocuklar. Neredesiniz? Size renkli renkli balonlar getirdi bu baloncu amca. Aa, ne güzel balonlar varmış, öyle değil mi? Bakalım mı renklerine? Ya da sırayla vereyim hemen. Pembe balon isteyen ben. Aa, Niloya sen mi istiyorsun? O zaman pembe balonu sana veriyorum. Ya bu balon çok güzelmiş. Bayıldım. Al o zaman, bu senin. Devam edelim. Mor balon isteyen kim? Ben tabii ki. Fil Necati. Tabii onun rengi mor değil mi Poyraz? Moru da o zaman Fil Necati'ye veriyoruz. Al bakalım. Teşekkürler. Rica ederim. Devam edelim. Turuncu seven kimdi?
Kukuli mi? Ben seviyorum. Tamam Kukuli, al bakalım. Bu turuncu da senin. Ya turuncu balonlar çok güzel. Güle güle kullan o zaman. Mavi balonu kim seviyor? Tabii ki Poyraz. Çünkü Poyraz mavi rengine bayılıyor çocuklar. O da senin oldu. Şimdi yeşil balon. Yeşili seven kimdi? Tabii ki Hayri. Hayri'ye ne olmuş çocuklar? Hasta mı o? Ay al bakalım balonla, belki biraz mutlu olur. Teşekkür ederim. Rica ederim. Kırmızı balonum var. Ben. Hayır ben. Ben. Hayır. Aa, Pepe ile Süper Mario kavga ediyor. Kavga etmeyin Poyraz, ama hangisine vereceğim? Süper Mario'ya mı vereyim yoksa Pepe'ye mi vereyim? Hayır ben istiyorum. Ama çok sinirlendi Süper Mario. Ay başka da balonumuz yoktu galiba. Tamam o zaman Pepe'ye vereyim. Ya ben de istiyorum. <laughs> Tamam tamam, Poyraz'la gidip şimdi bir tane daha getireceğiz.
Hayır, bir tane.
Poyraz sen balonunu bırak anneciğim. Gidip bir tane de Süper Mario'yu alıp gelelim. Koş bakalım.
Abi ona da.
Evet evet hadi ona da mavi alalım. Koş bakalım.
Balonlar mı? Ben de baloncu amcayım. Bana da verin.
Aa, hırsız girmiş evimize. İnanamıyorum. Poyrazlar da buradan gittiler.
Niloya, ben hırsız değilim bir kere.
Hırsızsın sen. Belli kostümünden.
Hayır, sadece balon hırsızıyım. Balonları çok seviyorum. Hemen verin bana.
Hayır vermeyeceğiz. Poyraz, anne çabuk buraya gelin.
Kız sus, bağırma dedim sana. Gel buraya. Senin balonunu alıyorum ben.
Ay bir de benim balonumu aldı. Getir onu çabuk.
Götürüyorum bunu, saklayacağım. Uzaklaşamayacağım. En iyisi burada bekleyeyim. Onlar gidince kapıdan çıkar giderim. Bu pembe balon da benim olur. <laughs>
Bakalım başka balon var mı? Poyraz az önce Nilo'nun sesini duydum. Sen de duydun mu anneciğim? Neden bağırıyor? Poyraz nerede balonlar? Balonlarımız vardı ama. Aa, balonlarımız bitti mi? Süper Mario çok üzülecek o zaman Poyraz. Bir dakika, şurada çok güzel bir şey buldum. Acaba bunun içinde balonlar mı var? Gel bir bakalım seninle. Yoksa balon mu var? Ay eğer balon varsa yaşadık Poyraz. Aç bakalım anneciğim. Aç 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 aç. Bu neymiş böyle ya? Aa, bir sürü balon. Hii.
Abi.
Mavi mi alalım hadi? Süper Mario ama o kırmızı istemişti sanki anneciğim. Mavi mi verelim ona da? Peki tamam, sonra yine kavga etmesinler, tamam mı? Şunu pompa da buradaymış, hemen şişirelim. Çabuk buraya gelin. Ay yine Nilo'nun sesi, ne istiyor bu bizden Poyraz? Hadi bir gidelim anneciğim, koş bakalım. Ne oldu acaba? Ya biz balon getirmeye geldik Niloya. Neden bağırıp duruyorsun? Ya çabuk gelin çabuk. Geldik işte, ne oldu?
Benim balonumu hırsız kaçırdı. Ne? Senin pembe balonunu mu kaçırdı? Evet. Ama biz de Süper Mario'ya balon getirmiştik. Teşekkürler. Bir dakika ya. Bir balon getirdik, bir balon eksildi şimdi de. Ne olacak? Nilo'nun pembe balonu yokmuş. Acaba hırsız tekrar gelir mi? Gelebilir. Çünkü balonları çok seviyormuş. Eyvah eyvah. Ne yapacağız o zaman? Biz gidip hırsızı mı bulalım yoksa Nilo'ya yeni balon mu getirelim? Hangisini yapalım? Yeni balon mu getirelim? İyi peki o zaman. Tamam Niloya burada dur. Ben sana şimdi yeni bir tane getireceğim, tamam mı? Zaten biz Poyraz'la balon poşetini bulduk. İçinde bir sürü var.
Bakar mısın?
Evet, aynısı oldu. Burada bekleyin, sakın bir yere gitmeyin. Balonlarınıza da sahip çıkın çocuklar, tamam mı? Tamam, bekliyorum. Hadi Poyraz, bir tane daha pembe balon alıp gelelim anneciğim.
Evet, pembe.
Niloya çok üzülmüş çünkü.
Evet,
Evet anneciğim.
İşte onlar odaya gittiler. En iyisi gideyim bir tane daha balon kaçırayım. Sizi yaramaz çocuklar sizi. Demek beni şikayet ettiniz. O zaman ben bir tane daha balon kaçırırım. İşte geliyorum. Bir tane daha alayım. Hangi renk alsam? Bu defa da mavi alayım. Poyraz'ınkini kaçıracağım. İşte geldim çocuklar.
Aa, balon hırsızı yine geldi.
Tabii ki geldim. Burada bir sürü balon var. Bunları bırakıp nereye gideceğimi sanıyorsunuz? Şimdi pembe aldığıma göre bir tane de mavi alayım. O da Poyraz'ınki alsın.
Hayır, Poyraz'ınkini götürme.
Götüreceğim. Bu mavi balon benim artık. Hemen alayım da kaçayım. Onlar şimdi yine geliyorlar çünkü. Beni yakalamasınlar.
Sen nerede saklanıyorsun?
Yerimi söylemem. Bakalım yine kaçalım. Yoksa Poyraz beni yakalayıp mavi balonunu benden alacak. Hadi götüreyim bunu da. Ay, bir sürü balonum olacak benim.
Nilo'nun sesini yine duydum ama sen duydun mu anneciğim? Gel önce bir bakalım, sonra şişiririz onu.
Evet.
Gel bakalım, bu burada kalsın. Yoksa yine mi hırsız geldi? Koş bakalım, Niloya çok kötü bağırdı çünkü. Poyraz koş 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 koş. Niloya ne oldu yine? Çabuk buraya gelin. Ne oldu? Poyraz bu defa da senin balonunu kaçırdı. Poyraz'ın mavi balonunu mu kaçırdı? Evet, yakalayamadık onu. Engel de olamadık. Aa, bu hırsıza o zaman bir ceza vermemiz gerekiyor.
Evet, benim balonum yok.
Seninkini kaçırdı, Nilo'nunkini kaçırdı. Biz gidersek bu sefer de diğerlerini kaçıracak. O yüzden hırsızı bulmalıyız Poyraz. Nerede acaba? Önce bir polisi arayalım mı çocuklar?
Evet, polisi.
Önce hemen bir polisi arayalım. Sonra da hırsızı bulalım. 112. Hemen arayalım. Alo, bir polis ekibi gönderebilir misiniz buraya?
Sorun nedir?
Burada bir tane hırsız var ve balonları kaçırıyor.
Balon hırsızı mı? Biz de onu yakalamak istiyorduk. Sakın kapıları açık bırakmayın. Hemen geliyoruz.
Tamam peki. Ay, duydunuz mu çocuklar? Poyraz gel. Gidip hırsızı bulalım hemen anneciğim.
Balon hırsızını yakalamak istiyorlarmış onlar da. Uzun süredir arıyorlarmış Poyraz bu hırsızı. Acaba nerede olabilir ya? Şurada ışık yanıyor. Burada mı? Gel bakalım.
Yakalandım.
Tabii ki yakalandın. Pembe balon ve mavi balon burada Poyraz. Gördün mü anneciğim?
Hey çocuklar ya. Daha yeşil ve mor rengini de alacaktım.
Seni gidi seni. Polis her yerde seni arıyormuş. Balon hırsızıymışsın sen.
Evet tabii ki. Ama benim kaçmam lazım.
Kaçamazsın çünkü kapıları kilitledik.
Kilitlediniz mi? Eyvah, balon yüzünden yine yakalanacağım ya. En iyisi biraz koşayım şuradan.
Hiçbir yere gidemezsin. Balkonun kapısı da kapalı.
Oo, yandım ya.
Poyraz, polis geldi galiba. Kapı çalıyor anneciğim.
Oo çocuklar, vermeyin beni.
Vereceğiz tabii ki. Poyraz, kapıyı açalım. Anneciğim aç bakalım, aç. İşte polis hırsızı götürüyor çocuklar, bakın. Arabaya bindirdi. Hadi güle güle hırsız. Bir daha da sakın hırsızlık yapma. <laughs> Kapat bakalım anneciğim. Hadi gel bakalım, hırsızı yakaladık çocuklar. Polis götürdü. Şimdi balonlarınızı da getirelim geri. Bir tanesi Poyraz'ındı, bir tanesi de Niloya'nın. Bunu da Niloya'ya verelim de çok mutlu olsun. Niloya, işte pembe balonun burada. Hırsız yakalandı mı? Evet yakalandı, merak etme. Polisler onu götürdü, bırakmazlar artık. Yaşasın. O zaman artık balonlarımızla oynayabiliriz. Çocuklar, Squid Game'deki dev bebek gelmiş buraya. Aa, ne kadar büyükmüş bu böyle Poyraz. Bak yanında anneciğim. Gördün mü? Ne almaya geldin sen dev bebek?
Ben abur cuburları almaya geldim.
Ne? Abur cuburları mı? Ay Poyraz, sizin abur cuburlarınızın olduğunu biliyormuş. Bunları mı almaya geldin yani?
Evet, bunları almaya geldim. Donuta ve şemsiye çikolataya bayılıyorum çünkü.
Aa, ne yapacağız şimdi çocuklar? Ama biz onları sana veremeyiz ki. Poyraz ve arkadaşları için aldım ben onları.
Hayır, ben de istiyorum. Hemen verin bakalım bana. Hem ben çok büyüğüm. Bana karşı koyamazsınız. Verin bakalım.
Ay Poyraz almaya geliyor anneciğim. Ne yapacağız şimdi?
Verin bakalım şunları.
Ay alıyor.
İşte abur cuburları kaçırdım çocuklar. Poyraz ve arkadaşları alamayacak. Ben de hepsini şimdi yiyip bitireceğim. Onları abur cubur bırakmayacağım.
Eyvah çocuklar. Dev bebeğe yetişemedim. Abur cuburların hepsini götürdü. Ay ne yapacağız şimdi anne? Bilmiyorum Niloya. Gidip ondan almamız gerekiyor. Acaba nereye kaçtı bu dev bebek? Ay parka mı gitti acaba? Aa, parka gitmiş olabilir mi? O zaman gidip parka bakalım. Aa, ben sizin için arabaları hazırladım çocuklar. Gelin bakın. Bakın burada bir sürü araba hazırladım. İşte burada. Bir sürü değil mi Poyraz? Aa, Jerry önce gelmiş. Jerry sen niye hemen geldin?
Ben kamyona geçmek için geldim.
Tamam o zaman seni kamyona koyalım. Poyraz bana yardım et. Arkadaşlarını da koyalım arabaya anneciğim gel. Gel bakalım. Önce Nilo'yu alalım ve Kukuli'yi alalım. Gelin bakalım. Poyraz neden yardım etmiyorsun? Bir sürü arkadaşın var. Hepsini arabalara yerleştirmelisin. Al bakalım. Onu kamyona koyalım, yeşil kamyona. Nilo'yu da kırmızı arabasına. İşte böyle. Onu da koy bakalım kamyona. Hadi kalk bana yardım et. Hemen gidip bulmamız gerekiyor çünkü. Hepsini yiyip bitirecek şimdi Squid Game'deki dev bebek. Size abur cubur bırakmayacak yoksa. Poyraz onları da buraya koyuyorum. Bak Maşa kamyonu kullansın. Koca ayı da orada dursun. Evet hadi bakalım. Başka kimi alalım? Poyraz ya, traktöründeki römorku da çıkardık. Ne yapacağız? Hepsi sığacak mı arabalara? Gelin bakalım.
Hepimiz gelmek istiyoruz. Gidip o dev bebeğe gününü gösterelim.
Evet, kalabalık gidersek bizden korkabilir değil mi? Hadi Poyraz sen de şeyi al, Sonic'i al bakalım. Bunları hemen yerleştirmem gerekiyor. Sen de buraya gel bakalım Mario. Sen de burada dur Hayri. Poyraz getirdin mi? Ver bakalım Necati'yi. Şuraya mı koyalım? Bak Necati burada gelebilir galiba. Heh, çok da güzel oldu Necati'nin arabası. Poyraz onu da oraya koy bakalım.
Buraya.
Evet. Kimler kaldı?
Kana.
Bir bakalım kimler kalmış çocuklar.
Karasa.
Kral Şakir'le Sonic. Sonic çok büyük ama hangi arabaya koyacağız Sonic'i? Ama Sonic bizim işimize çok yarayacak. Çünkü o çok güçlü çocuklar. Onun özel güçleri var. Onu dev bebeğe karşı kullanmamız gerekiyor. Hadi getir bakalım Kral Şakir'i de. Kimse kalmasın, üzülmesin. Poyraz keşke römorkun takılı olsaydı değil mi? Ne kadar güzel gidecekti. Neyse artık. Sonic'i de buraya bırakıyorum.
Karasa.
Ata bindi. Heh. Kral Şakir kaldı. Onu nereye koyacağız? Kral Şakir sana yer kalmadı sanki.
Hayır, ben de geleceğim.
Tamam ama nereye bırakalım seni? Poyraz onu da buraya bırak o zaman anneciğim. Bırak bakalım ama düşmesinler tamam mı? Kamyon çok doldu. Şöyle bırakalım. Heh. Çok doldu. Düşmeseler bari. Evet arabaları çalıştıralım hemen çocuklar. Gidiyoruz. Poyraz önce arkadakilerini sürelim tamam mı? Sen bekle anneciğim. Önce onları bir süreyim ki sen rahat hareket edebil. Evet gelin bakalım. İşte önce Kukuli'nin arabası gidiyor. Yeşil kamyon. Hadi bakalım. Hemen içeriye doğru gidiyorsun. İşte o gitti. Ve sırada Necati var. Necati de pembe arabasıyla gidiyor çocuklar. Hadi bakalım. Wow, Necati de çok güzel gitti. Aferin ona. Sırada Sonic var ama Sonic düşüyor Poyraz ya. At onları taşıyamıyor değil mi? Çünkü çok büyük. Gel bakalım. Kaza yapma tamam mı Sonic? Dikkatli gitmelisin. Hadi bakalım. Aa, aferin sana. Ay son anda düşer gibi oldu ama neyse ki düşmedi Poyraz. Ve sırada Niloya var. Hadi bakalım Niloya.
Oo, Niloya düştü ama Poyraz. Niloya'nın arabası çok güzel diyecektim ama nazar değdi galiba. Hah, tamam. Evet, kamyondakiler de gelsin bakalım. Poyraz sen de traktörünü döndür istersen anneciğim. Evet, hadi bakalım. Gidiyoruz. Arabalarınız burada kalsın, tamam mı? Heh, hadi Poyraz gel bakalım. Sonic de düştü zaten. Dev bebek nerede?
Oo, nasıl buldunuz beni siz?
Biz seni buluruz. Niye buraya saklandın?
Çünkü beni bulamazsınız sandım. Abur cuburlarınızı da daha yemedim ya. Beni bulabileceğinizi sanmıyordum. Of ya, keşke yeseydim abur cuburları. Ama neyse, vermeyeceğim size zaten. Bakın, burada benim arkadaşım kertenkele var. O beni koruyor.
Bizde de Sonic var. Onun özel güçleri var. Şimdi sana gününü gösterecek, merak etme.
Aa Niloya, Sonic mi dedin? O da mı burada?
Evet, o da bizim arkadaşımız. İşte burada bak.
Aa Sonic, şimdi canlanıyorum ben. Ver bakalım o abur cuburları. İşte canlandım. Artık benden korkabilirsin. Çünkü çok özel güçlerim var benim dev bebek. Ay hayır, veremem. Görürsün bak nasıl alıyorum. Çocuklar gelin bakalım, abur cuburları hemen alalım.
Poyraz, abur cuburları alalım anneciğim. Sonic onu korkuttu, bak kaçtı. Hadi alın bakalım.
Evet, korkuturum ben onu. Söylemiştim.
Aferin sana Sonic. Gerçekten çok işe yaradın. Kertenkeleye dikkat et, tamam mı?
Korkmayın çocuklar. Bana bir şey yapmaz bu kertenkele. Hadi bakalım, herkes arabalara geçsin de gidelim hemen. Olamaz. Bütün abur cuburlarımı götürdüler. Ne yapacağım şimdi? En iyisi gidip başka abur cuburları bulayım. Nereye gitsem acaba? Hadi gidelim.
Poyraz, abur cuburların hepsini aldın mı anneciğim? Hadi o zaman hemen gidiyoruz. Abur cuburları kamyona koy istersen Poyraz. Sen traktörü kullanacaksın ya. Koy bakalım, hemen buradan gitmeliyiz. Hadi bakalım, sür sen traktörünü. Sonra da biz geliyoruz. Hadi bakalım, Poyraz gidiyor. Hadi çocuklar, kamyonu sürün bakalım. Abur cuburlar sizin kamyonunuzda. Yavaş yavaş. Ay Poyraz, çok hızlı geldiler. Az kalsın kaza yapacaktınız ya. Hadi bakalım, herkes gelsin. Niloya gel bakalım. Yavaş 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 Poyraz, Poyraz, Poyraz. Aa, Poyraz'a çarptı ve kaza yaptı Niloya, gördün mü?
Ayağı.
Çok hızlı gitti. Ayağı herhalde acıdı değil mi Niloya? Evet, ayağım acıdı. Of, hep bu dev bebek yüzünden oldu. Hadi Poyraz, içeriye doğru gidelim anneciğim.
Ben önce.
Sür bakalım. Niloya şimdi yavaş sürüyorsun, tamam mı?
Tamam anne. Çıkın bakalım yoldan. Geliyorum.
Oo, çok hızlı sürdü. Hatta bu defa daha hızlı sürdü ve çok kötü bir kaza yaptı değil mi Poyraz? <gasps> Ne yapalım? Onu bence hastaneye götürelim. Diğer arkadaşlarını da getirelim. Ay, her yeri kızardı çocuklar. Bakın, ayakları kızardı, kafası kızardı. Acil doktora gitmesi gerekiyor.
Çok hızlı düştü.
Ama önce diğer arkadaşlarını getirelim. Gel Poyraz, bana yardım et bakalım.
Ben bir de
Niloya bekle, tamam mı? Tamam anne. Ay çok kötü ya, ağlıyor bak.
düştüm.
Evet ya, bari Poyraz kamyonu yavaş sürelim, tamam mı?
Yani.
Hadi bakalım. Sür bakalım, sür bakalım, sür bakalım. Aferin, bakın ne güzel kullandı Poyraz. Diğer arkadaşlarımız nerede kaldı? Bir bakalım. Ay Poyraz, onlar burada kalmışlar. Kukuli de düşmüş. Necati de sıkışmış oraya. Yardım etmeliyiz. Hadi bakalım.
Biraz şuraya
Sıkışmış o. Şöyle biraz atı çekelim. Gel bakalım Kukuli. Ay Kukuli'ye yazık ya. Düşmüş çünkü arabadan.
Kukuliye.
Evet, Kukuli geldi işte. Kukuli'yi de hastaneye götüreceğiz. Nilo'yu da. Poyraz, hangi arabayla götürelim onları hastaneye? Acaba traktörün römorkunu mu takıp götürsek? Daha güvenli olur değil mi? Nerede bizim römorkumuz?
Burada.
Bakayım. Aa, burada, sen tamir edebilir misin acaba? Sen tamir edebilecek misin Poyraz? Bunu takmamız gerekiyor çünkü.
Burada bu.
Al bakalım. Dur Poyraz, önce şeye götüreceğiz. Traktörün yanına götürelim bu römorku. Evet. Böyle yapacağız galiba. İşte Poyraz, ver bakalım onu. Tamir ediyorum gerçekten. Ver bakalım o kırmızı şeyi. Bunu takacağız. İşte böyle. Tamam. Bakın taktık çocuklar römorku. Artık Nilo'yu, Pepe'yi, ah Pepe değil Kukuli'yi ve Necati'yi hastaneye götürebiliriz. Onları taşı bakalım.
Buraya.
Gelin bakalım çocuklar. Anne iğne yapmayacak değil mi doktor? Bilmiyorum Niloya. Gidip öğreneceğiz şimdi. Poyraz traktörü kullansın. Geri geri gelsin bakalım. Gidiyoruz hastaneye. Poyraz, abur cuburları ne yaptın anneciğim? Burada mı abur cuburlarımız? Ay bunları saklayalım da kimse alamasın, tamam mı? Diğer abur cubur nerede? 3 taneydi. Diğeri nerede? Ay onu dev bebek yemiş galiba çocuklar. Donut ve şemsiye çikolata burada. Diğerini yemiş olmalı. Değil mi Poyraz? Almamışsın. Ah ya. Ya ama o da benimkiydi. Niloya ya. O yokmuş maalesef. Neyse, onun yerine markete gideriz, tamam mı?